Hatay'ın İskenderun ilçesinde Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nün kitre ve rölyef kursuna katılan Fatma Güreş, Manisa'nın Soma ilçesinde yaşanan maden faciasını tabloyla anlattı. Güreş tablosunu kurs sonunda açılan sergide madenci kıyafetiyle tanıttı. İskenderun Halk Eğitim Merkezi'nde kitre ve rölyef kursuna katılan kursiyerler kurs süresince öğrendikleriyle yaptıkları eserleri yıl sonu sergisinde sergiledi. Açılışı İskenderun Halk Eğitim Merkezi Müdürü Mehmet Mursaloğlu'nun yaptığı sergide sergilenen birbirinden güzel eserlerden en ilginci ise üç boyutlu madenci tablosu ve eserin sahibi Fatma Güreş oldu.
Bilmiyorum artık yani o beyaz da var.
Kurs süresince öğrendikleriyle Manisa'nın Soma ilçesinde üç yüz bir madencinin yaşamını yitirdiği maden faciasına dikkat çekmek için madencileri anlatan üç boyutlu bir tablo yapan Fatma Güreş, bu tablonun tanıtımını ise yüzünü kömür karasıyla boyayıp başına baret, elinde madenci kazmasıyla tanıttı. Sergiyi gezenlerin ilgisini çeken ve büyük beğeni toplayan tablo hakkında bilgi veren Güreş, biz ülkemizde yaşanan acılar karşı duyarlı olmak istiyoruz. Kör, sağır ve dilsiz olmak istemiyoruz. Bu tabloyu satmak istiyoruz. Sattığımız zaman bedelini de Soma'ya göndermek istiyoruz dedi.
Satışa sunduk. Gelecek olan parayı da onlara göndereceğiz.
Kitre ve rölyef öğretmeni Betül Gökmen ise bu tür konularda çok hassas olduğunu ve Soma ile ilgili tabloyu bir günde hazırladığına dikkat çekerek kursiyerimiz aldıkları eğitim sonrası yaptıkları eserleri yıl sonu sergimizde sergiliyoruz. Başarılı bir dönem geçirdik dedi.
E, duyarlı birer vatandaş olarak bizim de ne yapacaksak ufacık da olsa bir katkımız olsun diye.